Abi niye içeride değilsin?
Hakim geldi.
E kızın yanında olsana.
Yüreğim dayanmıyor oğlum.
Abi verecek tutuklamayı, belirsiz bir şey yok. Bari kızın yanında ol.
Lan aynı yemeği yiyoruz, aynı suyu içiyoruz. Bu senin vücudun bunu nasıl zehir negatife çeviriyor? Bir kere de hayırlı bir laf et.
Çok yatmaz abi, merak etme.
Moral verdin öyle mi? Bin kere yargılandık, bin kere tutuklandım. Bir kere böyle kötü olmadım. Heh. Geldi akbaba.
Ne diyorsun sen?
Baba diyoruz, ne diyoruz?
Dersin tabii. Utanmıyor musun lan bacımı yakmaya? Reis, gir içeri söyle. Pusat Çakır teslim olmaya geliyor. Kenan'ı ben vurdum.
Kenan vurularak ölmedi, Allah'ın beyinsizi. Yeter ulan senden çektim. Çek git lan! Gel lan buraya.
Memati Bey, Memati Bey, Sakin ol.
Bırak Abdülhey!
Serbest.
Memati abi.
Nefes alın. Nefes alın. Derin derin nefes alın. Kendinize gelin.
Eee tüh! Tüh!
Ya Rabbi şükür. Kendinize geldin.